Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şeyh Şamil esarette bulunduğu sırada Ruslardan namaz kılmak için yer göstermelerini istemiş. Sarayın kilisesine götürmüşler. Şeyh Şamil namaz hazırlığı yaparken Ruslar da rahat etmesi için kilisedeki putu örtmeye çalışmışlar. Şamil onlara müdahale ederek bırakın öyle kalsın demiş. Şamil'in esarette ve burada namaz kıldığına mahşerde o da şehadet etsin. O put da yani şehadet etsin demiş.